Kediler sessiz, zarif ve gizemlidir. Ama bazen beklenmedik bir şey olur. Kusarlar. Peki neden? Bu basit bir mide problemi değildir. Arkasında milyonlarca yıllık bir içgüdü saklıdır. Bir kedi, tüylerini temizlerken, dilinin üzerindeki küçük kancalar tüyleri içine doğru toplar. Ve zamanla bu tüyler birikir. İşte o an, vücut alarm verir. Kedi, içindeki gereksiz yükü dışarı atmak ister ve kusar. Bu, hayatta kalma refleksidir. Ama sadece tüyler mi? Hayır. Bazen hızlı yemek, bazen stres, bazen de küçük bir mide hassasiyeti. Kusmak. Kedilerin vücudunu sıfırlama yoludur. Doğa onlara içlerindeki tehlikeleri fark edip dışarı atma yeteneği vermiştir. Tıpkı gizli bir uyarı sistemi gibi. Her kusma, kedinin sessizce söylediği bir cümledir. Bir şeyler yolunda değildi ama ben hallettim. Fakat unutma, bu davranış sıklaştığında artık gizemin değil, bir uzmanın konuşma zamanı gelmiştir.